İtalyan saatine baktı. Maç başladı. Haydi Fenerbahçe. Dualarımız seninle. Eksen ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ertem Şener. İrfan Can Kahveci köşe vuruşunu kullanıyor. Ceza sahasına doğru savunma uzaklaştırdı. Gerilerden bir vuruş savunma. İkinci pozisyon dışarıya. Dışarıya. Dışarıya Rossi. Valencia çevirmeye çalıştı. Bir kez daha Valencia. Dinamo Kiev savunması orada. Verbic. Verbic yerde. Top Fenerbahçe'de. Daha olgunlaşacak. Bir çalım. Güzel bir çalım. Yerden bir pas. Olmadı. Gerilerden Arao sever bu topları. Olmadı. İşte pozisyon bu. Gerilerden vuruş. İkinci pozisyon. Şimdi Fenerbahçe tehlikeli geliyor. Ceza sahasında Samuel. Osayi Samuel. Attığı yerde yok faul falan. Valencia bıraktı. Gol olsun ve gol mü? Hayır, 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 hayır. Verdi. Şimdi ne diyor hakem? Hayır diyor. Hayır. Hayır. Zabani pozisyonu. Sonrasında topun ağlara gitti an. Ama İtalyan hakem vermiyor. Lucescu sahanın içerisine kadar girdi. Niye girdi? Niçin girdi? Neden girdi? Ne anlatıyor Lucescu? Orta ceza sahası kafa. Üstten dışarıya gidiyor. Out. Üstten dışarı gidiyor. Out. İşte pozisyonun gelişimi. Rossi. Rossi vur. Rossi dışarıya, tribünlere. Sinyali çaktı Rossi. Gol geliyor. Rossi sağ ayak. Haydi İrfan Can. Irrati işaretini verdi İrfan Can. Sol ayak. Kaleye direkten. Direkten. Nefesini tuttu Kadıköy. Nefesini tuttu İstanbul. Olmadı. Gelecek ama Valencia. Biraz daha sabır. Valencia bıraktı. Attila Szalai hücuma çıktı. Yerden pası, savunma araya giriyor. Şimdi Joshua King. Kral aldı. Kral vurdu. Dışarı gidiyor mu? Yakaladık topu. Tam çizgi üzerinde. Kaleci ikinci pozisyon. Ne oldu kaleciye? Nereden çıktı öyle? O kaleci nereden çıktı öyle? İnanın görmedim. Arkadaşı geldi soruyor sen neredeydin diye. Olacak iş değil. Bakar mısınız pozisyona? Yok offside falan. Joshua King vuruyor. Valencia kaleci nasıl geldi birdenbire? Yine golü göstereceğiz. Geldi. Yine kaleci. Yine kaleci. Şimdi orta pozisyonu. Samuel yaptı kaleci. Yok diyor hakem. Bir oyuncumuz yerde. Onlar tehlikeli geliyor. Altay. Altay. Aferin oğlum. Aferin Altay.
Bravo Altay. Yerden kullandılar. Ayak koyun orada. Oo! İrfan Can kafasını. Bir gözü topta, diğer gözü arkadaşlarında, arka tarafa. Olmadı. Tehlikeli ceza sahasına. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi kaldır kafanı. Topun dibine indi. Ceza sahası ve dışarıda. Arao şimdi geldi. Bizzat kendi ilgileniyor. Kaleci tokatladı. Rossi. Rossi şimdi takıldı. Joshua King sağ ayak. Sert vurur. Vur King. Vur King. Niye bekledin King? Şimdi Valencia. Hadi Valencia. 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 Dışarı. Ben geldim dedi. Hadi Valencia. Aldı topu. Önünde Kievli, Dinamo Kievli futbolcu. Birinciyi geçti. Baktı, iki kişi oldular yine. Oyundan düşürdüğü adam tekrar geldi. Verdi. Nefis bir pas. Joshua King, Rossi olmadı. Vuruş, yanalar, yanalar, yanalar Joshua King. Golün habercileri işte. Kafasını yaptı, ortasını. Kaleci tek yumruk. İşte Emre Mor. Emre aldı topu. Nefis bir pas. Nasıl verdi? Kaleci de karşı karşıya. Olmadı. Olmadı. Diyecek. King. Şimdi Valencia. Valencia. Vur Valencia. Valencia açıdan aldı arka tarafa. Çok yüksek. Emre. Fenerbahçe takımını tribünler de böyle ayağa kaldırıyor. Joshua geliyor, gidiyor, geliyor. Bizden daha hızlı. Emre Mor kaldırdı kafayı. Bir fake. Yerden savunma. Futbolcuyla konuşması için talimatını verdi. Dinamo Kiev kenardan geliyor. Ceza sahası içi. Top ağlarda. Maalesef top ağlarda. Ama biz uzamadan, uzatmadan bitirmek istiyoruz. Önce beraberlik, sonrasında galibiyet golüyle. Emre Mor. Emre Mor. Emre son çizgiye. Haydi oğlum. Haydi Valencia. Valencia! Kaçtı. Başlamıştır. Evet, haydi Fenerbahçe. Tam destek, devam. Fenerbahçe pes etmez. 70. dakika. Daha 20 dakika. Yine sessiz sedasız geldiler. Altay. Köşe vuruşu kullanıldı. Crespo. Crespo. Ceza sahası içine doğru. Kafa vuruşu. Kaleye mi? Evet, kaleye ama içeri değil. Yine tokatladı.
Vuruşunu kullanıyor. Crespo tekrar ceza sahası içerisine. Arkaya doğru. Ceza sahası içi. Tisserand arkasına. Bir vuruş dışarıya. Attila Szalai, Tisserand. Bir de böyle bakalım. Bir de buradan bakalım. Her açıdan bakalım. Orta içeri. Kaleye gidiyordu Buşcan. Uzandı. Şimdi kullandık ceza sahası içine. Kaleci tokatladı. Ve gol, ve gol, ve gol, ve gol, ve gol. Fenerbahçe bitti demeden bitmez. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok. Uçtu. Yani bu kadar olmaz. Duyamıyorum. Şimdi Rossi. Rossi kaldırdı. Boşta. Hem Serdar hem Lincoln. Karavev. Biraz önce dedim ki dakikalarca elini kaldırıyor, top istiyor. Elini kaldırıyor. Dinamo Kiev tur atlayan taraf. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde.